Son 2 ayda 4 cinayet.
Kes sesini.
Bundan sonra olacaklara şahit olmak istemeyebilirsin.
Benim için fark etmez.
Burası da benim cehennemim lan!
Evet, bu videomuzda Arka Sokaklar'ın bu hafta Cuma akşamı yayınlanacak yeni bölümünü konuşacağız. Tefo yakalanacak, bunu söylemiştik zaten. Ramiz'in öleceğini düşünüyorum. Tahminim böyle. Tefo Ramiz'i öldürüp kaçmış, o sırada ekip tekrardan bir baskın yapacak. Tefo'yu yakalamış olacak. Gizli görev senaryosu var bu hafta biliyorsunuz. Bu gizli görev geçtiğimiz hafta yüzü gözükmeyen katil için yapılacak. Katil o bölgelerde takılıyor. Ondan dolayı ekip gizli göreve çıkıyor. Bu arada o katil, yani o yüzü gözükmeyen kişi Murat ya da Ali değil. Selin ve Mesut bu hafta bebeklerin cinsiyetini öğrenecekler. Yani benim tahminim böyle. Tefo'nun yakalanmasından sonra herhalde bir ay bir zaman atlaması olabilir ya da işte 2 ay 3 ay falan olabilir. Ya da büyük ihtimalle Selin'le Mesut bebeğinin görüntüsünü, işte o ne görüntüsü bilmiyorum, adını unuttum. Bunu görmek için gidecekler. Ek olarak da söylediğimi bilmiyorum. Geçtiğimiz haftaki ya da ilk videomuzda bir mangal partisi olacaktır. Bu bölümün son sahnelerine doğru <clears throat> diyelim ve videomuzu burada bitirelim. Zaten fragman bu kadardı zaten, çok fazla detayına inemeyeceğiz. Kusurumuza bakmayın. Zaten özetle şöyle, Zeki'nin bir olayı oluyormuş. Mesut da işte Çebi diye bir adam varmış. Şimdi hatırladım. Çebi diye bir adam işte Zeki'nin peşini bırakmıyormuş. Mesut da Zeki'den işte şüpheleniyormuş. Yani özet bu kadardı. Çok kısa bir özet yapmışlar. Çok detayına inmeye gerek yok zaten. Kendinize iyi bakın ve Allah'a emanet olun.
Arka Sokaklar yeni bölümüyle Cuma akşamı Kanal D'de.